Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz kimyasal tepkimeler. Farklı maddelerin birbiriyle etkileşmesi sonucu kendi özelliklerini kaybedip yeni özellikle maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime denir. Aslında bir önceki konumuzdaki kimyasal değişimin ile devam eden bir konu arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde bağların oluşumu veya kırılımı sağlayan bazı elektron hareketleri sonucu gerçekleşir. Bu bağ oluşumu veya bağ kırılımı olayı maddenin kimyasal yapısının değişerek yeni maddeler oluşmasını sağlar. Bağ oluşumu veya bağ kırılımı maddenin kimyasal yapısını değiştirerek yeni maddeler oluşması. Bakın yeni maddeler diyoruz. Yeni atomlar demiyoruz. Lütfen arkadaşlar dikkat bu kelimeye. O yüzden arkadaşlar kimyasal tepkimede yanma, çürüme, mayalanma, solunum, sindirim, fotosentez, paslanma, pişirme gibi olaylar maddenin kimyasal yapısını değiştirir. Kimyasal tepkimenin gerçekleştiğini gösteren bazı ipuçları vardır. Bunlardan birisi gaz çıkışı, renk değişimi, çökelti oluşumu, yani dipte bir tortu kalma arkadaşlar, ısı ve ışık yayma durumlarını da biz yola çıkarak olayların kimyasal tepkime olup olmadığına da karar verebiliyoruz. Aşağıdaki karbondioksit molekülünün oluşumunu gösteren kimyasal tepkime var ve bunu incelediğimizde arkadaşlar kimyasal tepkimede bilmemiz gereken birinci öncelik şu görmüş olduğunuz ok işaretinin sol tarafı tepkimeye girenler, ok işaretinin sağ tarafı da tepkime sonucu oluşan ürünler. Bu her zaman kuraldır arkadaşlar. Sol taraf girenler, sağ taraf ürünler. Yani girenler neymiş arkadaşlar? Bakın ne diyoruz yukarıda? Karbondioksit molekülünün oluşumu. Yani oluşan ürün karbondioksit. Tabi bu ürünün oluşabilmesi için tepkimeye girmesi gereken atomlar, maddeler olması gerekir. İşte girenler de neymiş? Karbon ve oksijen. İşte karbon ve oksijen tepkimeye girmiş, yani kimyasal tepkimeye girmiş ve sonuçta arkadaşlar ürün olarak karbondioksit oluşmuş. Ve işte bu oluşum bir kimyasal tepkime ve o yüzden arkadaşlar şu görmüş olduğunuz karbondioksit yani oluşan ürün yeni bir maddedir. Ne buradaki karbonun ve ne buradaki oksijenin özelliğini taşımaz artık. Neden? Çünkü maddenin iç yapısı, kimyasal yapısı değişti. Çünkü kimyasal olay gerçekleşti.
Şekildeki kimyasal tepkimede karbon ve oksijen tepkimeye giren maddeler, karbondioksit ise tepkimeden çıkan yani ürün olarak adlandırılan maddedir. Tepkimelerde ürünler ile girenleri birbirinden ayırmak için ve giren maddeleri hangi maddelerin oluşturduğunu göstermek için ok işareti kullanılır. Karbondioksit molekülünün oluşumu elektron ve katman dizilimi üzerinde yapalım. Şimdi arkadaşlar bir de bu kimyasal olayın nasıl gerçekleştiğine bakalım. Neydi tepkimeye girenlerimiz? Karbon ve oksijen. Tepkime sonucu oluşan ürünümüz de karbondioksit. Bakın karbon bir tane zaten, herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Ama tepkimeye giren oksijen O2 demiştik. Yani iki tane oksijenin birbirine bağlanmış bir şekli. O yüzden arkadaşlar şimdi bu karbonla bu oksijenin karbondioksiti oluşturabilmesi için önce tepkimeye girenler tarafında daha önce birleşmiş olan varsa arkadaşlar bunların ayrılması gerekir. İşte bakın burada iki oksijen birbirinden ayrılacak. Bu ayrılma olayıyla gerçekleşen duruma biz kırılan bağ diyoruz. Demek ki kırılan bağı nerede görebiliriz? Girenler tarafında. Oluşan bağ da her zaman ürünler tarafında. Çünkü yeni madde oluşacak. O yüzden bu bağ kırılıyor. Oksijenler birbirinden ayrılıyor ve daha sonra arkadaşlar bakın oksijenin biri karbonun bir tarafına bağlanıyor. Oksijenin diğeri de karbonun öbür tarafına bağlanıyor. Yani yeni oluşan bağlar sonucunda karşımıza model olarak bakın burada tek bir karbon iki oksijen varken bakın burada üçlü bir bağlanma. Yani bu onun yeni bir madde oluşturduğunun göstergesidir arkadaşlar. O yüzden kırılan bağ olma durumu girenlerde ama yeni oluşan bağ durumu ürünlerde gerçekleşir. Yeni bağ oluşumu her zaman olur ama kırılan bağ her zaman olmayabilir. Çünkü mesela sadece C ile bir tane O tepkimeye girseydi o zaman birbirlerinin zaten birer tane olduğu için kırılmaya gerek yok. Direkt oluşan bağ diyebilirdik. Kimyasal tepkimelerde maddenin tanecik yapıları değiştiği için madde kimliğini kaybeder. Ancak fiziksel değişimlerde sadece maddenin tanecikler arasındaki mesafe değişir. Kimyasal değişim ve fiziksel değişimden hatırlayın. Maddelerin dış görünüşünü değiştirip iç yapısını değiştirmeyen olaylar da maddenin kimliğini kaybetmesi. Örneğin buzun erimesi, suyun buharlaşması ya da domatesin doğranması. Şimdi biz görsel olarak verilmiş tanecik modellerine bakarak da kimyasal bir tepkimeye gerçekleşip gerçekleşmediğini anlayabiliriz. Bakın tepkimeye giren birer tane yeşil ile birer tane sarı. Burada da yazmış arkadaşlar. Bir yeşil bir sarı. Ve giren modeller sonuçta Tanecik yapısını yani modelini değiştirdi mi? Bağımsız olarak birer yeşil birer sarı varken bakın bunlar birbirlerine bağlanmış arkadaşlar. İşte model, tanecik yapı modeli değiştiği için biz buna kimyasal tepkime diyebiliriz. Bir yeşil, bir sarı, bir yeşil, bir sarının bağlandığı bir durum olduğu için model değişmiş. O yüzden kimyasal bir tepkimedir. İki mavi, ikişer iki mavi ile ikişer olan kırmızılar bir araya geldiğinde bakın buradaki modellenme ile buradaki modellenme farklı mı? Farklıysa direkt kimyasal tepkime. Ama buna bakıyoruz. Bakın buradaki tanecik modeli ile buradaki tanecik modeli aynı. Değişen bir şey var mı? Yok. Bir kırmızıya iki mavi bağlanmış. Bir kırmızıya iki mavi. O zaman arkadaşlar bir model yapısı değişmediğinden dolayı biz buna kimyasal tepkime diyemeyiz. Fiziksel değişme diyebiliriz. Kimyasal tepkimelerde maddenin tanecik yapısı değişir ve yeni maddeler oluşur. Altını çiziyorum bakın. Yeni madde, yeni ürün demiyorum. Ancak yeni oluşan maddelerin atomları ile tepkimeye giren maddelerin atomları aynıdır. Yani biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tepkimeye girenlerle tepkime sonucu oluşan ürünlerin kesinlikle ve kesinlikle atom cinsi değişmez. Her iki tarafta da aynı atom cinsi olmak zorunda. Hemen bakalım. Bakın bunu bir eşittir işareti olarak düşündüğünüzde burada bir tane C var. Burada da C var. Burada H var. Burada da H var. Burada O var. Burada da O var. Burada olup da burada olmayan var mı? Hayır. Veya burada olup da burada olmayan var mı? Hayır. Demek ki arkadaşlar kimyasal tepkimemizin kurallarından birisi de neymiş? Atom cinsi korunacak. Yani ok işaretinin her iki tarafında da aynı cins atom olmak zorunda. Başka bir harf olursa bu kimyasal tepkime yanlıştır arkadaşlar. Yine teyit olsun diye tekrar bakalım. Hidrojen var. Hidrojen var. Cl dediğimiz klor var. Bakın burada da klor var. Sodyum dediğimiz Na burada var. Burada da var. Oksijen burada da var. Burada da var. Bakın hepsinin atom cinsi korunmuş. Üçüncüye bakalım. K var. K var. Cl var. Cl var. Gördüğümüz 3 örnekte de arkadaşlar her iki taraftaki atom cinsi korunmuştur. Ve ne demiştik? Ok işaretinin sol tarafı her zaman girenler, sağ tarafı her zaman ürünler. O yüzden girenlerimiz ürünlerimiz.
Girenlerimiz, ürünlerimiz, girenlerimiz, ürünlerimiz. İlla girenler tarafında işte iki tane, ürünler tarafında iki tane diye bir kural yok. Girenlerde de bir tane olabilir, ürünlerde de bir tane olabilir arkadaşlar. Önemli olan ok işaretinin yönü. Bu tarafa doğruysa her zaman sol tarafında tepkimeye girenler vardır. Zaten söylediğimiz olay. Şimdi bakın arkadaşlar, yine kimyasal bir tepkimenin model yapısı verilmiş. Şimdi tepkimeye girenler bunlar değil mi? Yani hidrojen ve oksijen tepkimeye girmiş ve sonuçta H2O dediğimiz arkadaşlar yeni bir madde oluşmuş. Şimdi bak, girenlerde 2 hidrojen, 2 oksijen. Bunlar daha önce birbirlerine bağlıymış. Şimdi bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için birbirlerinden ayrılması, yani bağın kırılması gerekiyor bakın. Bu da kırıldı, bu da kırıldı. Bunlar tamamen bağımsız olarak tekrar oksijenle hidrojenin biri, diğer hidrojenle yine oksijenle aralarında yeni bağ oluşturarak kimyasal olay gerçekleşti. Bu kimyasal tepkimenin denklemini boş bırakılan yerlere yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar başta zaten 2'yi kendi vermiş. Ne kullanacağız bir de? H2. O2'yi vermiş. Ne kadar? Bir de H2O. Bak sayıyorum. 2 tane H2 yani 2H2. O 2 tane olduğu için O2. H'den 2 tane, O'dan bir tane olduğu için H2O. İşte bu görmüş olduğunuz kimyasal tepkimenin denklemi de bu. Denklem yazılma ile ilgili çok fazla şey çıkmaz karşınıza. Kimyasal tepkime olup olmadığını açıklayalım diyor arkadaşlar. Bakın birinci olayda model değişmiş. Model değiştiği için yeni bir madde oluşmuş demek kimyasal tepkime. İkinci olayda model değişmemiş. O yüzden kimyasal tepkime değil. Üçüncüde bakın ikişer mavi birer sarı yine aynen duruyor. Model değişmediği için kimyasal tepkime değil. Üçüncüde bakın şu modelle şu model birbirine benzemiyor. Veya şu modelle şu model birbirine benzemiyor. Demek ki kimyasal bir tepkime gerçekleşti. Yani maddenin kimliği değişerek yeni maddeler oluşturdu diyebiliriz. Şimdi bir tepkime üzerinden doğru yanlış etkinliği yapalım. Tepkimenin girenleri HCl ve KOH dediğimiz hidroklorik asit ve potasyum hidroksit. Evet, sol tarafına bakıyoruz girenler için. Doğru mu? Doğru. KCl ve H2O yani potasyum klorür ile su yeni özellikte maddelerdir diyor. Ürünlerde yeni özellikte maddeler doğru. Çünkü kimliği tamamen değişecek. Tepkime sonucu atomların cinsi değişmiştir. Ne demiştik arkadaşlar? Kimyasal tepkimelerde kesinlikle atom cinsi değişmez. Birinci kural, atom cinsi değişmez.
Tepkimeye giren atom sayısı ve çıkan atom sayısı farklıdır. İkinci kuralı söylüyoruz etkinliğe bağlı olarak. Kimyasal tepkimelerdeki ikinci kuralımız da atomların sayısı da değişmez arkadaşlar. Yani girenlerde 5 tane hidrojen varsa ürünlerde de 5 tane hidrojen olmak zorunda. Girenlerde 3 tane oksijen varsa ürünlerde de 3 tane oksijen olmak zorunda. O yüzden tepkimeye giren atom sayısı ile çıkan atom sayısı farklıdır. Yanlış. Her zaman aynı olmak zorunda. Tepkimede bağ kırılımı ve bağ oluşumu gerçekleşmiştir. Evet, hemen bakalım arkadaşlar tepkimemize. Bakıyoruz. Tepkimeye girenler önce HCl birbirine bağlı. K yani K, O ve H birbirine bağlıyken yeni ürün madde oluştuğuna göre arkadaşlar önce bunlar birbirinden ayrılması gerekir. Yani hidrojenle klor ayrılacak, bağ kırılacak. Potasyum, oksijen ve hidrojen üçü birbirinden ayrılacak, bağ kırılacak ve bunların oluşumunda da tekrar bağ oluşacağı için sorumuzun cevabına hem bağ oluşumu hem de bağ kırılımı gerçekleşmiştir. Doğru. Tepkimeye giren maddelerin kimlikleri korunmuştur. Kimyasal tepkimede kesinlikle kimlik korunmaz, değişir. Ve üçüncü, bakın birinciyi dedik ki kimyasal tepkimelerde atom cinsi korunur. İkinci, atom sayıları korunur. Üçüncü de arkadaşlar kimyasal tepkimelerde her zaman kütle korunur. Toplam kütle her zaman korunur. O yüzden hatta buna biz kütlenin korunumu kanunu diyoruz. Yani tepkimeye giren maddelerin toplamı 100 gramsa tepkime sonucu oluşan maddelerin toplam kütlesi de 100 gram olmak zorunda. İşte burada biz kütlenin korunumu kanunu diyoruz. Kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunur. Zaten söylediğimiz birinci ve ikinci madde. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki verilen kimyasal tepkimede bizim en çok sorularda karşımıza çıkacak soru tipi grafik soruları. Ya grafik çizme sorusu çok nadir ama genelde size bir grafik verilir ve grafik üzerinde kimyasal tepkimeyi bulmanız, tepkimede neler gerçekleştiğini anlamanız gerekir. Ama burada tepkime verilmiş, grafiği çizmemiz isteniyor. Şimdi arkadaşlar tepkimeye girenler X ve Y, tepkime sonucu oluşanlar Z. Biz bunları grafikte arkadaşlar bir kere şöyle gösteriyoruz. Bakın tepkimeye girenler her zaman şu şekilde aşağıya doğru X ve Y'de gördüğünüz gibi. Tepkime sonucu oluşan bir ürünse yukarıya doğru şu şekilde bir çizgi. Yani şöyle grafiğe baktığınız anda size hiçbir şey vermese bile bunu aşağıya doğru Y çizildiği için, X de aşağıya doğru çizildiği için tepkimeye X ile Y girmiş.
Kesin hüküm. Ve yukarıya doğru bir çizgi görürseniz tepkime sonucu oluşan ürünlerdir arkadaşlar bu. Yani ben şunu görmesem bile şöyle bir grafikte X artı Y ok işareti yani eşittir Z diye kimyasal tepkimeyi kendim de yazabilirim. X'ten kaç gram girmiş arkadaşlar? 5 gram girmiş. Y'den kaç gram girmiş? 10 gram girmiş. Peki sonuçta ne oluşmuş? 15 gram Z. Bakın 5 artı 10 15. Tepkimeye giren 15 gram. Tepkime sonucu oluşan yine 15 gram. Yani kütle korundu. Burada da arkadaşlar tepkime yazma, cinsi, bu etkinliği de yapalım. Denklemi yazınız. Bu yani sizden çok istenilecek bir soru tipi değil arkadaşlar. Çünkü burada sadece sayıp yazacağız. C'den bir tane, hidrojenden 4 tane. O zaman CH4. Bakın O2, O2 ama 2 tane. 1, 2, 2 tane O2. Geldik buraya CO2. Buraya geldik. 2 molekül olduğu için 2, 1, H2O. Bakın 2 tane molekül 1, 2. Diğerinde ne yazıyoruz? H'den 2 tane, oksijen bir tane olduğu için H2O. Bu şekilde bir denklem yazabiliriz. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve cinsi değişmiş midir? Neydi arkadaşlar? Kesinlikle kimyasal tepkimelerde ne atom sayısı ne de cinsi değişmez. Kimyasal tepkimede kütle korunmuş mudur? Evet, kütle her zaman korunmak zorundaydı arkadaşlar. Kimyasal tepkimede molekül sayısı. Bakın 3 tane değişmeyecek özellik söyledik. Atomun cinsi, atomun sayısı, kütle. Ama değişebilecek bir özellik de var arkadaşlar. O da molekül sayısıdır. Ne demektir molekül sayısı? Tepkimeye girenlerin kat sayıları ile tepkime sonucu oluşan ürünlerin kat sayılarına bakıldığında bunlar molekül sayısı demek. Bakalım CH4'te 1 değil mi arkadaşlar kat sayısı? Yani 1 molekül. O2'nin kat sayısı kaç? 2. O zaman 1 buradan, 2 buradan 3 molekül tepkimeye girmiş. Burada CO2'nin kat sayısı kaç? 1. H2O'nun kaç? 2. Burada da 3 molekül oluşmuş. Bakın bu tepkimede arkadaşlar molekül sayısı korunmuş. Ama şart değil, molekül sayısı korunmayabilir. 3 girer, 4 çıkar, 1 girer, 3 çıkar arkadaşlar. O yüzden molekül sayısı ile ilgili bir kesin hüküm yok. Burada korunmuş ama korunmaya da bilir diye not olarak söylüyoruz. Arkadaşlar bu konumuz da buraya kadar. İnşallah bir dahaki dersimizde asit ve bazlar konusunu işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.